Ağanın kapısında çeşit çeşit itleri, ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği, kanlı canlı bitleri, gece gündüz avlarlar, kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları som altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez ipler, forsu süslü havalı. Sivridirler bir karış, püsküllüdür fesleri. Bunlar damga vurdular, kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar mısıra. Sahibinin sesi it, seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın efesleri. Emir ağa parmağı, havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş sedefe. Ağa salya akıtır, göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri. Cantekinler kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru, kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı, gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, söner tık nefesleri.